Türkiye'de sonbahar denilince akla gelen ilk konumlardan birisi olan Yedigöller, eşsiz doğası ve mükemmel renk paletiyle misafirlerini derinden etkiliyor. Bir yanda gölün mavisi, diğer yanda yaprak döken ağaçların oluşturduğu sarı turuncu rengin meydana getirdiği güzellik, özellikle şehir koşuşturmacasında kaybolanları dünyanın güzelliklerini hatırlatıyor. Bu bölümümüzde sonbaharın en güzel halini göreceğiniz Yedigöller'i ve Abant Gölü'nü ziyaret ediyor, sizlere buralar hakkında bilgi vermeye amaçlıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Yedigöller'e gitmek amacıyla sabah saat beş gibi İstanbul'dan yola çıkıyoruz. Böylece üç yüz elli kilometre uzunluğundaki yolculuğumuz başlamış oluyor. Yedigöller'e Bolu'nun Mengen ilçesi üzerinden gidebileceğiniz gibi Düzce'nin Yığılca ilçesi üzerinden de ulaşabilmek mümkün. Ancak kışın yoğun kar nedeniyle buraya ulaşımın yalnızca Mengen üzerinden gerçekleştiğini belirtelim. Biz Yığılca üzerinden gitmeyi tercih ettik. Yığılca üzerinden Yedigöller'e gittiğinizde kimi kısımlarda yapım çalışmaları olduğunu, kimi kısımlarda ise köylerin içlerinden geçtiğiniz için yolculuğun biraz daha uzun sürdüğünü söyleyebiliriz. Bu yol üzerinde bir de uğrayabileceğiniz Saklıkent Şelalesi bulunuyor. Saklıkent Şelalesi beklentimizden küçük ve akan suyun miktarı az olması nedeniyle bizi çok etkilemedi. Yedigöller'e yaklaştıkça sonbaharın sarı turuncu renklerinin yoğunlaştığını fark ediyoruz. Yol üzerinde araçların fotoğraf çekmek için durduğunu ve anı ölümsüzleştirdiğini görüyoruz. Uzun ağaçlarla çevrili olan dar yollar, dökülmüş yapraklar ile adeta bir sahne havası oluşturuyor. Yedigöller'e varmadan doğanın ihtişamına kapılmaya başlıyoruz. Yedigöller Milli Parkı'na geldiğimizde otomobil için otuz üç T L giriş ücreti ödüyoruz. Milli Park'a giriş yaptıktan sonra aracımızı park ediyor ve doğanın keyfini çıkarmaya başlıyoruz. Burayı gezmeden önce size burası hakkında biraz bilgi verelim. Batı Karadeniz bölgesinde bulunan Yedigöller bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Park ilan edilmiş ve korunmaya alınmıştır. bin altı yüz kırk iki hektar büyüklüğünde bir havzada yer alan Yedigöller, heyelan sonucunda vadi önlerinin kapanmasıyla meydana gelmiştir. Yüzeysel ve yeraltı sularının birikmesi sonucu birbirine bağlı yedi göl oluşmuştur. Bu göller iki farklı plato üzerinde yer alıp Büyük Göl, Derin Göl ve Serin Göl ilk platoda, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl ise ikinci platoda bulunmaktadır. Bu iki plato arasında ise yüz metre yükselti farkı mevcuttur. Bunlar arasında Büyük Göl on beş metre derinliğe ulaşabilmektedir. Büyük Göl'ün güneydoğusunda Derin Göl, kuzeyinde ise Serin Göl bulunmaktadır.
Buraya göre yüz metre daha yüksekte yer alan diğer platodaki en büyük göl ise Nazlı Göl'dür. Buranın dibinden sızan su, gölün kuzeydoğusunda yüzeye çıkarak bir şelalenin oluşmasına sebep olduğu için burası Şelale Gölü adıyla da anılmaktadır. Aynı platoda Sazlı Göl, İnce Göl ve Küçük Göl de yer almaktadır. Çok sayıda bitki türü bulunan Yedigöller Milli Parkı'nda kayın, gürgen, meşe ve kızılağaç gibi birçok ağaç türü mevcuttur. Yaban hayvanlarından ayı, domuz, kurt ve sincapın yanı sıra ördek, güvercin ve keklik gibi kuşlar da bulunmaktadır. Yedigöller Milli Parkı'nda ateş ve mangal yakmaya izin verilmemektedir. Ancak buraya dışarıdan yiyecek ve içecek getirerek öğününüzü geçirebilirsiniz. Ziyaretçiler için bol miktarda masa mevcut olup Milli Park içerisinde atıştırmalık bir şeyler satın alabileceğiniz büfe bulunmaktadır. Ziyaretimiz sırasında çok fazla sayıda kahvaltı yapan aile gördük. Bu aileler termoslarıyla sıcak içecekler ve kahvaltılık malzemeler getirmiş kahvaltı yapıyorlardı. Kimileri ise kamp sandalyeleriyle bir kenarda oturarak müzik dinlemekteydi. Fotoğraf severler için her köşesinin ayrı güzelliği bulunan Yedigöller, ailecek keyifli vakit geçirmek isteyenlerin de çok hoşuna gidecektir. Doğanın içerisinde birkaç gününü değerlendirecekler için çeşitli imkanların bulunduğu Yedigöller'de konaklamak amacıyla bungalov evler yer almaktadır. Ayrıca karavanı olanlar için kamp alanı da mevcuttur. Biz buradaki gezimizi tamamladıktan sonra Bolu'da bulunan Abant Gölü Milli Parkı'na doğru yola koyuluyoruz. Yedigöller'e seksen kilometre uzaklıkta bulunan Abant Gölü Milli Parkı da birçok doğa zenginliği bir arada barındırıyor. Abant Gölü'ne giden yol üzerinde çeşitli alabalık lokantalarının olduğu dikkatimizi çekiyor. Yedigöller'de olduğu gibi buraya da otomobil ile giriş için otuz üç T L ücret ödüyoruz. Abant Gölü'nde de Yedigöller'e benzer şekilde piknik yapabileceğiniz çeşitli masaların yanı sıra mangal yapabileceğiniz imkanlar da yer alıyor. Abant Gölü'nün etrafında yürüyüş yapabileceğiniz parkurlar, çocuklar için oyun parkları, kamp alanları ve yöresel lezzetleri bulabileceğiniz lokanta ve mağazalar mevcut. Abant Gölü Milli Parkı içerisinde konaklama seçenekleri arasında otel ve bungalov ev seçenekleri bulunuyor. Hem Yedigöller hem de Abant Gölü Milli Parkı için genel deneyimimizi paylaşmak istiyoruz. Yedigöller sahip olduğu topografik yapısı itibariyle yürüyüş için Abant Gölü'ne göre bir tık zorluyor. Abant Gölü Milli Parkı'nda yürüyüş parkurunun bulunması, eğimin olmaması ve gölden gelen ördek sesleri yürüyüşünüzün rahat ve keyifli olmasını sağlıyor. Yedigöller'de ise yürüyüş yolları insanların ayak izleri sonucu oluşmasıyla daha doğal bir hava katıyor. Ayrıca burada siz yürürken yaprakların ağaçlardan döküldüğünü görüyor ve yürüyüşünüz esnasında Çıtırtılarını duyuyorsunuz. Yedigöller'de mangal yakılmadığı için burada kahvaltılık veya hamur işi tarzı yiyecekler pratik olurken Abant Gölü çevresinde yer alan masalar ve mangal yakabileceğiniz taştan barbeküler sayesinde yemek pişirme veya ızgara yapma imkanı bulunuyor. Bu nedenle sabah erkenden Yedigöller'e gelip burada sonbaharın sarı turuncu renkleri arasında güzel bir kahvaltı yapabilir, ardından keyifli bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Daha sonra ise Abant Gölü'ne giderek mangalınızı yakabilir, göl etrafında gezintiye çıkabilirsiniz. Biz ailecek önce Yedigöller'i, ardından ise Abant Gölü'nü dolaştık. Her ne kadar sabah beşte yola çıkıp eve gece on bir gibi varsak da yoğun şehir hayatından bir günlüğüne uzaklaşıp doğaya dönmek bütün yorgunluğumuzu unutturdu. Gelecek bölümlerde Türkiye'nin farklı bölgelerinde bulunan doğal güzellikleri keşfetmeye devam edeceğiz. Yeni bölümleri kaçırmamak ve bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu içeriğin hazırlanmasında faydalanmış olduğumuz kaynaklara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Gelecek videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.